Aktüel Yaşam tüm hızıyla devam ediyor. Sizler için gezip araştırmaya devam ediyoruz. Şu an İstanbul'da çok güzel bir mekandayız. Ee, Yeşilçam Kahvecisi'ndeyiz ve yanımızda işletme sahibimiz var. Merhaba.
Merhaba.
E, sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Adım Hakkı Palta. Yeşilçam Kahve ve Mecidiyeköy Şubesi'nin e, işletmecisiyim. E, yaklaşık üç yıldır bu sektördeyiz. üç yıldır da e, bayağı bir deneyimimiz oldu.
Hı hı.
E, bunun neticelerini birazdan bahsedeceğim size.
Ee, evet, oraya geleceğim. Ee, çok güzel bir konsept. Ben de çok gelip gidiyorum. Ee, aslında şimdi şey yapmayalım böyle nasılsınız falan filan değil. Sen benim kardeşim gibisin. Ee, kardeşim diyeceğim. Çok güzel bir mekanınız var. Çok güzel bir hizmet veriyorsunuz. Ee, personelinizle gerek hijyenik e, bir ortam, e, lezzetli e, kahvaltı. Mesela burada kahvaltı yapıyoruz. E, ekibimle bazen geliyorum, kahvaltı yapıyorum. Çok güzel bir mekan yapmışsınız. E, zaten franchise ama sizin de küçük dokunuşlarınız var diye düşünüyorum.
Evet, franchise markası İstanbul'da yirmi iki, e, Türkiye genelinde toplam altmış küsür şubesi olan bir marka. E, ama biz İstanbul'daki yirmi iki şubesinin yaklaşık on üç on dört tanesi e, bizim vasıtamızla bu sektöre girdi. Yeşilçam Kahve markası altında şubeler açtı. Benim kuzenlerim, akrabalarım, çocukluk arkadaşlarım hepsine biz vesile olduk. E, bu konu, bu yüzden biraz mutluyuz. Bir markayı e, büyüttük. E, dolayısıyla bizim de tecrübelerimiz oldu her şubeden. Bizim de küçük dokunuşlarımız, buraya şu yapılsın, buraya şöyle, burası şöyle olsun gibi e, franchise markasıyla paslaşarak e, isim sahipleriyle çok güzel bir şey çıkarttık ortaya. Gelen her müşterimiz e, memnun. E,
Ya aslında eee, bir kafe işletmek bile bir sanat diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
yani evet öyle çünkü e, birçok eleman çalıştırıyoruz. E, ve e, sonuçta hizmet sektörü. E, her gelen müşterinin buradan memnun ayrılması bizim en önceli e, isteğimiz. E, bunu da yapmak gerçekten çok zor oluyor. E, tabii ki küçük e, hatalar, küçük e, sıkıntılar olabiliyor. Ama yine de e, genel itibariyle gelen müşterilerimizin hepsi memnun ayrılıyor. E, o da bizi çok mutlu ediyor.
Kafe konusunda oldukça tecrübelisiniz belli. Eee, peki kendi markanızı yaratmayı düşündünüz mü?
E, biz kendi markamızı yarattık zaten şu anda. Hem de iki tane yarattık. Birincisi Yeşilçam Kahve Evi, <clears throat> Yeşilçam Kahve Evi'nin bir e, şubesi olarak biz kendi markamızı oluşturduk. Bunun ismi Yeşilçam Vadisi. Şu an beş şubesi açıldı ve e, birçok talep var. E, bunların görüşmeleri yapılıyor. Onun dışında iki ay oldu. Yeni bir konsept oluşturduk açılalı. E, beş yüz evlerde e, Efsane Müge Kafe diye bir konsept oluşturduk.
Hı hı.
İsim oluşturduk ve iki aydır çok şükür talep çok fazla.
E, hiç kimsenin görmediği e, bir konsept. E, orası da yine bizim önceliğimiz herkesin gelebileceği bir konsept. E, iki katlı ve alt katı e, çocuk oyun alanı yapıldı komple ve üst katı teras kat, açılır kapanır bir tavan.
Hı hı.
E, çocukların başında anaokulu öğretmenine kadar düşünülmüş bir konsept.
Aa, harika. Yani aslında e, oraya e, çaya kahveye gelen, yemeğe gelen e, bir yandan da üç saat bile otursa orada çocuğu orada bir şeyler öğreniyor yani öğretmenden, değil mi?
Tabii ki yani insanlar geldiğinde rahat ettirmek çok güzel bir şey. O yüzden e, gelen müşterilerimizden de hep şunu aldık. Çocuklar rahat durmadığı için e, yiyip içemiyorlar. Bir kahvesinden bile bir tad almıyorlardı. Biz de bunun önüne geçmek için alt katımızı komple çocuk oyun alanı yaptık ve başlarına da bir anaokulu öğretmeni koyduk. O onlarla ilgilenip boyama yaptırırken, çizgi film seyrederken üst katta e, anneleri babaları televizyondan çocuklarının ne yaptığını seyrederken yemeklerini yiyip kahvelerini yudumlayabiliyorlar.
Müşteriler buraya nasıl ulaşır?
Konum itibariyle çok bilinen bir konumdayız zaten. Mecidiyeköy e, herkesin bildiği bir yer Şişli'de. E, ve biz de Profil A V M'nin hemen giriş kapısıyla karşı karşıyayız. E, güzel bir lokasyondayız. İsteyen herkes Yeşilçam Kahve Mecidiyeköy ya da Profil A V M'yi bulduktan sonra biz, bizim dükkana hemen ayak basmış demektir yani.
Evet, Aktüel Yaşam izleyicileri, Mecidiyeköy'de Profilo A V M'nin karşısında çok güzel bir kafe. Ee, biz de size tavsiye ediyoruz. Ee, Aktüel Yaşam ekibi olarak bizi çok güzel ağırladılar burada. Hijyen olarak, e, gerekse, e, hizmet olarak harika bir yer. Ee, çok teşekkür ederiz programımıza konuk olduğunuz için, bizi burada ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Yine bekliyoruz inşallah.
İnşallah biz de geliriz, memnun kaldık. Artık geleceğiz sık sık. Aktüel Yaşam devam ediyor.